Nasılsınız başkanım? İyisiniz inşallah.
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Allah. Sağ olun, sağ olun başkanım.
Allah nice güzel başarılara vesile kılsın inşallah.
Amin inşallah.
Biz gurur duyduk, çok da mutlu olduk.
Allah razı olsun.
Allah iyilik versin, Allah kolaylık versin.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, gözünüz aydın olsun.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Rabbim nice güzel başarılarını inşallah nasip etsin.
Amin. Amin.
Daha büyük olması lazım.
Başkanım.
Ya başkanım daha ne uğraş.
Tutmuş daha küçük yapmışlar.
Ama bu değerli, bu saf altın.
Tamam da biraz daha büyük olsun.
Yani.
Değerli de abi manevi.
<laughs> Aynen.
Başkanım, şimdi gerçek altın varmış ya, ben dedim ki.
Manevi.
Ama bak Hatice'nin orada ben canlı yayında izliyorum Hatice'yi orada.
Evet.
Maç yaptım.
Beş.
Bir de bay çektim, altı maç oldu.
Ha iyi. Bay niye çekti?
Yani
Kaç.
Rakipsiz.
bir tur atladım rakip
Evet, tur atlama.
Kaçtı mı? Ne yaptı?
kuradan.
Evet.
Korkmuştur belki.
<laughs>
<laughs>
Efendim çekiyorum.
Mesela bir ilettin.
Tamam.
He.
Hadi bakalım.
He.